Gençler merhabalar. Saf şiir anlayışıyla eser veren sanatçılarda devam edelim. Geçen dersimizde Behçet Necatigil'i en son işlemiştik. Özdemir Asaf'tan devam ediyoruz. Özdemir Asaf. Özdemir Asaf şiirlerini döneminden ayrı bir dil ve söyleyiş tarzıyla yazmıştır. Dize sayısını çoğu kez en aza indirmiştir. Şiirlerinde imajsız, anlamsız, yer yer ironik söyleyişe özen göstermiştir. Şiirlerinde sen ben ikilemini de ele almıştır. Şiirlerinde sen ben ikilemini de ele almış bir şairdir Özdemir Asaf. Yaşadıklarını, çevresindeki olayları soyutlaştırarak düşünce planına aktarmıştır. Özdemir Asaf'ın eserleri: Lavinia, Dünya Kaçtı Gözüme, Sen Sen Sen, Bir Kapı Önünde, Nasılsın gibi şiirleri vardır. Dün Yağmur Yağacak adlı hikaye kitabı da vardır Özdemir Asaf'ın. Ziya Osman Saba. Ziya Osman Saba, Cumhuriyet dönemi edebiyatının en önemli isimlerinden birisidir. Yedi Meşale topluluğunun kurucuları arasındadır. Yedi Meşalecilerin en önemli yazarı arkadaşlar Ziya Osman Saba'dır. Şiirlerinde çocukluk anılarını, ev ve aile sevgisini, yoksullara karşı duyarlılık, küçük mutlulukların sevinci, Tanrı'ya ve yazgıya boyun eğiş, ölüm ve ötesi gibi konuları işlemiştir. Şiirlerinde çocukluk anılarını, ev ve aile sevgisini, yoksullara karşı duyarlılık, küçük mutlulukların sevinci, Tanrı'ya ve yazgıya boyun eğiş, ölüm ve ötesi gibi konuları işlemiştir. Not: Ziya Osman Saba Yedi Meşale topluluğunda tekrar ayrıntılı bir şekilde yer alacağımızı şimdiden belirtelim arkadaşlar. Cahit Sıtkı Tarancı. Cahit Sıtkı Tarancı sanatta insanı, bireyi ön plana alarak anlatmış bir yazarımızdır. Ona göre insanoğlu dünyanın en zengin madenidir.
Cahit Sıtkı sanat sanat anlayışı, sanat için sanat anlayışıyla eserler vermiş bir yazardır. Cahit Sıtkı Tarancı sanat için sanat anlayışıyla eserler yazmış bir yazarımızdır. En önemli eseri arkadaşlar otuz beş yaş şiiridir. Zaten Cahit Sıtkı bu şiirle tanınıyor ve edebiyatımızın içindeki varlığını pekiştirmiş oluyor. Şiirde sanatını toplumsal ideolojinin emrine vermeyi düşünmemiştir. Sembolizmin özellikle Baudelaire, Verlaine gibi şairlerin etkisinde kalmıştır. Hece ölçüsünü, deyimleri, tekerlemeleri başarıyla kullanmıştır. Cahit Sıtkı'nın eserleri şunlardır. Düşten Güzel, Ömrümde Sükut, Sonrası gibi şiirleri vardır. Ziya'ya Mektuplar, mektup tarzında yazdığı bir eserdir. Asaf Halet Çelebi. Asaf Halet Çelebi, Batı'yı taklit etmeyen, kendi kültürümüz ile Doğu kaynaklarından beslenen şiir anlayışının öncülerindendir. Batı'dan ziyade kendi kültürümüzü yansıtmayı isteyen bir şairdir Asaf Halet Çelebi. Bir sezgi şairidir. Şiirlerinde soyut bir alemi anlatmıştır. Eski Doğu medeniyetini, Hint kültürünü tanımış, İslam tasavvufu ve Hint mistisizmi birleştirmiş bir yazardır. Şiirleri masallardan, dil, dillerden, şairin rüya ve hayallerinden gelme sembollerle doludur. Asaf Halet'in eserleri şunlardır. H. Lamalif, Mevlana, Molla Cami, Naima, Ömer Hayyam gibi biyografik eserler de mevcuttur arkadaşlar. Necip Fazıl Kısakürek. Necip Fazıl arkadaşlar saf şiir anlayışının Ahmet Haşim'le birlikte edebiyatımızdaki en önemli temsilcilerinden birisidir. Saf şiir denince aklınıza Necip Fazıl ve Ahmet Haşim'in gelmesi gerekiyor. Necip Fazıl Kısakürek'in bazı özellikleri şunlardır. Cumhuriyet döneminde din, tasavvuf, politika, öykü, roman, tiyatro, şiir gibi birçok alanda eser veren önemli bir sanatçıdır.
bin dokuz yüz yirmi beş ve bin dokuz yüz otuzlu yıllarda şair Kaldırımlar, Otel Odası, Gel Geçen Dakikalarım gibi bireysel şiirler yazmış ve tüm Türkiye tarafından tanınmıştır. Necip Fazıl özellikle Kaldırımlar adlı şiiriyle tanınmıştır. Necip Fazıl ilk dönem şiirlerinde bireysel konular, yalnızlık, ölüm, tabiat, kadın gibi konuları ön plana çıkarırken bin dokuz yüz otuz dörtten itibaren tasavvufi konulara ağırlık vermiştir. Bütün şiirlerinde hece ölçüsünü başarılı bir şekilde kullanmıştır. Hecede en zor biçimleri denemiş ve bunda da başarılı olmuştur. Buraya dikkat edelim. Necip Fazıl bütün şiirlerinde hece ölçüsünü başarılı bir şekilde uygulamıştır. Edebiyatımızda yedi artı yedi hece ölçüsünü en iyi kullanan şairdir. Şairin yazdığı ilk şiir kitabı Örümcek Ağı, en önemli kitabı ise Çile'dir. İlk kitabı Örümcek Ağı arkadaşlar. En önemli kitabı ise Çile'dir. Bunları unutmayalım. Örümcek Ağı ve Çile Necip Fazıl Kısakürk'e ait eserlerdir. Korku, ürpertici hayaller onun şiirlerinde sıkça yer alan ögelerdir. Necip Fazıl'ın önemli eserleri şunlardır: Örümcek Ağı, Kaldırımlar, Ben ve Ötesi, Çile, Sonsuzluk Kervanı, Esselam ve Şiirlerim adlı şiir tarzında yazmış olduğu kitapları vardır. Künye, Sabır Taşı, Tohum, Ahşap Konak, Bir Adam Yaratmak, Para, Yunus Emre gibi tiyatro eserleri mevcuttur. Birkaç hikaye tahlili, Ruh Burkuntularından Hikayeler adlı hikaye kitapları vardır. Aynadaki Yalan adlı bir tane romanı vardır. Aynadaki Yalan. Bazen sorabilirler. Buna dikkat etmek gerekiyor. Kafa Kağıdı, otobiyografik roman, Namık Kemal, İlim Beldesinin Kapısı Hazreti Ali, Son Devrin Din Mazlumları, Ulu Hakan Abdülhamit Han adlı inceleme ve biyografi türünde yazmış olduğu eserleri vardır. Gençler, ona dikkat edelim. Arkadaşlar dersimiz bu kadar. Gelecek dersimizde devam edelim. İyi çalışmalar hepinize.